İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 153. Ders. Peygambere itaat etmek, Allah'a itaat etmektir. Ayetin Kur'an'daki yeri Nisa suresi 80. ayet. Ayetin Türkçe meali: Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onların üzerine koruyucu göndermedik. Ayetten ne anladık? Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam sıradan bir insan değildir. Son peygamberdir ve bütün insanlara gönderilmiştir. Allah Celle Celaluhu'nun dinini insanlara tebliğ etmek, açıklamak ve nasıl yaşanacağını göstermek üzere görevlendirilmiştir. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a itaat etmek, Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek demektir. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı peygamber olarak seçip gönderen Allah'tır. İnsanlara ne söyleyeceğini ve neler öğreteceğini ona bildiren Allah'tır. Ona üstün meziyetler veren, güzel ahlak sahibi yapan ve peygamberlik görevini en iyi şekilde icra etmesini sağlayan Allah'tır. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam insanlara ne tebliğ etmiş ve ne öğretmiş ise Allah'tan aldığı vahiy ile yapmıştır. O kendiliğinden din adına konuşmamıştır. Onun söyledikleri tamamen Allah'ın kendisine bildirdikleri şekilde olmuş ve vahiy kontrolünde hareket etmiştir. Vahiy ile bildirilenlere kendiliğinden bir şey katmamış veya eksik bırakmamıştır. Nitekim bir ayette bu husus şu şekilde ifade edilmiştir. O kendiliğinden konuşmamaktadır. Onun konuşması ancak bildirilen bir vahiy iledir. Necm suresi 3 ve 4. ayetler. Bu yüzden Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a itaat etmek, Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek demektir. Aynı şekilde ona isyan etmek de Allah'a isyan etmek anlamına gelir.